Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosunda karşınızdayım. Bugün Clash Royale oynayacağız. Oo, yeni karakter açılmış. Bakalım, silahşör. Şimdi yeni bir kutu. Hadi başlayalım. Daha eğitim aşamasını geçmedim var daha. Ama en hızlı şekilde geçmek istiyorum. Genelde devin yanına bir tane koruyucu göndermeniz gerekiyor. Çünkü dev saldırmadığı için başkasına kalelerden başka onu koruyacak güçlü birine ihtiyaç duyabiliyor bence. Ben genelde yanına şövalyeyi gönderiyorum. Bu küçükleri de iyi bir okla hemen mahvedebiliyorsunuz. Daha hoş bir şey. Evet. Şövalye 3 iksir gücünde ama çok güçlü. Oo, yok artık. Eğitim seviyesinde prensi açan ilk kişi olabilir miyim? Prens çok güçlü. Destansı bir karakter. Yükseltmesi de amma pahalıymış ya. 400 altın ne? Hadi başlayalım bakalım. Aslında devin yanına prensi göndersem çok daha iyi şu an için. Haydi. Haydi. Bunu yok etmemiz lazım. Prensi göndereceğim oraya. Silahşörün şu şövalyeleri yok etmesi gerekiyor. Bunlar zaten çok fazla gönderirse bir şey yapıyor da. Bombacıyı mahvedelim. Evet. Doğrusu yeni karakterler istiyorum. Bir tane hani böyle bir sürü iskeletin olduğu bir tane karakter vardı. O çok güzeldi. Adımızı da Brawl Stars'taki adımızı koyalım. Prenses Sofia. Neden? Bakalım, tek Sofia koyalım. Kabul etmedi sistem. <laughs> Heh, oldu şimdi. Adımız Sofia.
Okçular. Ha, bakın bu karakter iskelet ordusu. Çok severim iskelet ordusu. Hemen mahvediyorlar her şeyi. Aa, bir de ejderha var. Onu da seviyorum. Yavru ejderha. He, mini Pekka'yı çok seviyorum. Biz buna nennen diyoruz çünkü nennene benzeyen bir ses çıkarıyor. <laughs> Çok şeker, aynı zamanda da bayağı güçlü. Devam edelim. Gel bakalım şövalye. Silahşörü de gönderelim bu defa yanına, ne dersiniz? Şövalyemiz ölmesin. Ateş topları var. Şövalyemiz kılıcıyla birlikte yok oldu. <laughs> Prens göndeririz biz de. Tekniksel bir hata olmuş olabilir şu tarafta. Yok artık, dev var ve ben görmedim mi? Yok olur birazdan herhalde. Aslında prensi bekliyorum şu an. Aa, benim de ateş topum varmış. <laughs> Kazanıyorlar maalesef. Kazanıyorlar maalesef. Kazanmasınlar maalesef. Kazanmamaları maalesef olmaz. Prensimiz ölüyordu. Prense ek yardım olarak ateş topu gönderen biz. Alev topu diyebilir miyiz acaba ateş topu? Silahşör gönderelim o tarafa. Silahşör, silahşör, silahşör. Silahşör orayı değil, orayı yapacaksın ya. Bu silahşör nasıl biri ya? Şuradan gönderelim. Anam prens gelmiş. Bizi mahvetmeye çalışıyor. Lütfen artık patlatın şunları kaleciler. Kaleci ne ya? Geliyorlar, geliyorlar. Uzaklardan buralara geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Oradan neden dolanıyorsun prens? Devam ediyor. Devam edecek. Deyip kapatmayacağım tabii. Ay yok, izleme, izleme. <laughs> Devam edelim. 3 saatlik kutu verdi bize. 3 saat beklemek istemiyoruz belki de biz. Evet. Aşamamız bitmiş yani eğitim süremiz. Bakalım minyonları yükseltelim. Ne kadar minyon tipler değil mi? <laughs> Aa, açıl. O Clash Royale. <laughs> Ama ben Clash Royale'i çok severim. <laughs> 3 saatlik kutumuzu da açmaya başlayalım. Hangisinde savaşalım? Parti modunu ben çok severim. 2'ye 2 savaş. Havanı ele geçir ne ya? Yeni parti modu geliyormuş yakın zamanda. Bunu da bu tarafa atalım. Haydi, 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 haydi. O takım arkadaşımın minik pekkası var. Ne oldu ya? Benim internet mi gitti? Ne ara bu kadar şey göndermişler? Anam prens geliyor. <laughs> Mini pekkası gitti ya. Öf ya. Mahvoldum. O benden önce davrandı. Evet. Neden bunun adına acaba duvar yıkıcı gibi bir şey koymuşlar? Ha, her yerden duvar yıkıcı çıkıyor. Neden? Mantıkı ne bunun? Mantıkı ne demek? Mantıklı olalım lütfen. Kale elden gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Kalemiz elden gidiyor. Bitsin artık bu çile. Bu ejderhayı mahvetmemiz lazım. Mahvetmek veya edememek. Hadi duvar yıkıcılar, yıkıcı yıkıcı duvar yıkıcılar, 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 duvar duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvarımızı patlattılar, patlattılar duvarı, duvarı, duvarı patlattılar. Hadi biz de onların duvarını patlatın, patlatın, patlatalım. Yo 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 duvar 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 yo yo duvar yo duvar duvar yo yo yo. Mahvettik her şeyi. Mahvoluyoruz bu aralar. Anam dev geliyor buraya ama biz kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşene kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.